İstanbul kutsal ve mübarek şehir mi?
Ee, yakışıklı mı? Tabii. Yani İstanbul, Kudüs, Mekke, bu şehirler kutsal bir üçgen oluşturuyor zaten. Evet. Dünyadaki yerleşim yerleri de çok ilginçtir. İstanbul'un altı kutsal emanetlerle doludur. Mekke'nin de altı kutsal emanetlerle doludur. Kudüs'ün altı da kutsal emanetlerle doludur. Yani hem Hristiyan alemine başkentlik yapmış, hem İslam alemine başkentlik yapmış bir şehir. Hadislerde çok geçer İstanbul. Dolayısıyla kutsaldır. Mehdi'nin çıkacağı yer olması açısından kutsaldır. İslam'ın alemin, İslam aleminin manevi başkentidir. Yani halihazırda öyle biliniyor.